Herkese merhaba Busemania üyeleri ve aramıza yeni katılanlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bu videoda Season of Assembly yani Assembly sezonunun görevlerinden ikincisini yapacağız. Size nasıl yapıldığını göstereceğim ama bu sezon görevi için yanınıza bir adet arkadaş bulmanız gerekiyor. Çünkü görevi tek başınıza yapamıyorsunuz. Bana yardımcı olacak kişi Discord moderatörüm Bahar. Hemen ona kocaman sarılıyorum ve doğruca görev alanımıza gideceğiz. İlk görevimizi sezon rehberinden nasıl aldıysak ikinci görevimizi de aynı şekilde ondan alacağız. Bu yüzden Hidden Forest kapısından içeriye girdik ve ana ağacın yanına doğru gidiyoruz. Ana sezon ağacımızın önüne geldik. İçeriye giriyoruz ve sezon rehberinin üzerindeki yıldızlara basacağız. Hayaletin üzerindeki yıldızlara basar basmaz sağ tarafta görev ağacımız çıktı. Hemen ünlemi görüyorsunuz. Yanında kırmızı nokta yanıp sönüyor. Ona basıyoruz. O bizim ikinci görevimiz. Oyun bize işlerin daha iyiye gittiğini söylüyor. Bir önce biliyorsunuz rafları bulmuştuk ve buraya yerleştirmiştik. Şimdi başka bir şey isteyecek sanıyorum bizden sıradaki görevimiz için. Çünkü burayı daha da güzelleştirmeye çalışıyoruz. Şu an oyun bana bu yer gerçekten sıcacık bir ateşe ihtiyaç duyuyor diyor. Forest Bro ziyaret etmemiz gerektiğini söylüyor ve bana bir arkadaşını getir diyor. Size oyunun başında da demiştim, bu görev için bir arkadaşa ihtiyacınız var. Ağaç evin kapısından çıkıyorum. Aslında bu ağaç evin etrafında gizli geçitler var ama her biri görev yaptıkça açılıyor. O yüzden biz normal yolumuza, yani geldiğimiz yönden geri dönüyoruz ve size nereye gitmeniz gerektiğini gösteriyorum. Her zamanki gibi Hidden Forest'ın normal yolunu kullandık. İki kapıyı da açtık. Burası üçüncü kapı. Diğer ağaç evin olduğu alan. Burayı da açtıktan sonra zaten görev bölgesi çok yakınımızda olacak. Hemen animasyonu izliyoruz ve bize aslında animasyon bu bölgenin nerede olduğunu gösterecek.
Gördüğünüz gibi animasyon sayesinde artık yolumuzu biliyoruz. Şimdi direkt oraya doğru ilerleyelim. Buradan düz gidiyorsunuz. Eğer kafanız karıştıysa hemen bu alandan yukarıya çıkıyorsunuz. Ve zaten geldik bile, işte bu alandan bahsediyordu bize görevimiz. O zaman ne yapalım? İçeriye girelim ve görevimize başlayacağız. Gördüğünüz gibi 2 adet meditasyon alanı açmış bize sezon ruhlarından bir tanesi. Yani biz ve arkadaşımız yan yana buraya oturacağız. Daha sonra bize görev dağılımı yapacak. Oyun bize burada da başka oyunculardan yardım çağır diyor. Zaten biz çağırdık baştan ve ikimiz birlikte oturuyoruz. İşte görevimiz yine parça toplamak. Bütün parçaları bul topla diyor. Zaten bize animasyonda da parçaları gösteriyor. Demek ki bu alana dağılmış bu parçalar. Bahar'la birlikte dışarıya çıkıyoruz. Onu çağırıyorum ve ikimiz beraber parçaları toplamaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi ilk görevden farklı olarak 2 adet el çıktı. Yani bir parçayı 2 kişi alabiliyor. Bakın bir taraftan Bahar, bir taraftan ben ve diğer parçalar da bizi çağırdı zaten gördünüz. O yüzden parçalara doğru ilerliyoruz. Bahar'la birlikte tek tek parçaları toparlayacağız. Hepsi bu alanda, farklı yerlerde değiller. Parçanın bir tarafından arkadaşınız, bir tarafından da siz tutuyorsunuz ve böylece parçayı kaldırabiliyorsunuz. Ekranın sol tarafından gördüğünüz gibi orada bir yuvarlak var ve bu yuvarlak yavaş yavaş yeşile doğru dönmeye başlıyor. O ne zaman tam yeşil oluyor, bütün parçalarınızı topladınız demek olacak. Son parçaya doğru uçuyoruz ve artık bitirmek üzereyiz. Bunu da aldıktan sonra artık tamamlamış olacağız. Gördüğünüz gibi yeşil alan doldu ve oyun bana bütün parçaları buldun. Bunları geri götürüp bu aktiviteyi tamamlamak istiyor musun diye soruyor. Onayladık. Duyuyorsunuz bir kapı sesi geliyor. İkinci görevle birlikte de gizli bir geçidi açmayı başardık. İşte buradan girdiğimizde direkt ana ağacın yanına gidebileceğiz. Tamamladın diyor. Bahar bize konfeti attı. Görevimiz bitti. O zaman ne yapalım? Geçitten geçeceğiz ve koşarak rehber hayaletimizin yanına dönüyoruz. Hediyemizi alacağız. Yeni geçidinizi kullanarak isterseniz bu ağaç evden o alana geri dönebilir ya da o alandan bu ağaç eve gelebilirsiniz. Artık bir kapınız daha oldu. Sezonun rehber hayaletine geldim. Üzerindeki yıldızlara bastım ve yine yanında kırmızı nokta yanıp sönen ünleme basıyoruz.
Oyun bana bu ağaç ev evimiz gibi hissettirmeye başladı bile diyor. Şimdi ondan yeni bir şey alacağız. Hayaletimiz bize bir bonfire verdi. Çok güzel ve bir sürü oturacak yer var. Arkadaş edinebilirsiniz buradan. Size çok yakından göstereceğim. Hemen bonfire'a yani ateş başına oturuyorum. Gördüğünüz gibi orada iki kişi de var. Buraya oturduğumuz zaman diğer kişilerle konuşabiliyorsunuz. Onları yazdıklarını görebiliyorsunuz. Arkadaş olmasanız dahi. Bu ağaç evin içi gerçekten çok sıcak bir yer olmaya başladı. Yavaş yavaş eşyaları toplayıp getirdikçe ağaç ev daha da güzelleşiyor. Gerçekten evimiz gibi oluyor. İster arkadaşlarınızla gelin birlikte sohbet edin ya da diğer milletten arkadaşlar edinin. Siz bilirsiniz, nasıl istiyorsanız, nasıl rahat hissediyorsanız o şekilde burada eğlenebilirsiniz. İkinci görevi de başarıyla tamamladığım için sezon hayaletinden bir adet hediye alacağım. O yüzden onu bulmak için dışarıya çıkıyorum. İçeride değildi. Hemen kendisi burada. Başının üstündeki yıldızlara basarak yine ağacı çıkartıyoruz. Görev ağacını görüyorsunuz. Tamamladığımız ikinci ünlemin sol tarafında bir adet yastık var. O yastık bizim hediyemiz. 5 mum karşılığında yastığı alabiliyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Ben şu an betadayım. Belki gerçeğe gelince bu mumsuz olacak, bedava olacaktır. Ya da gerçekten 5 mum karşılığında olacak, bilmiyorum. Ama keşke ücretsiz olsaymış. Görev yaptık diye hediyemiz olurdu. Benden mum aldıkları için biraz üzüldüm açıkçası. Tekrar eve dönüyoruz. Size aldığımız yastığı göstereceğim. Bizim dolabımızda. O yüzden en sağ taraftaki dolabımıza doğru ilerliyorum. Zaten yine kırmızı nokta yanıp sönüyor. Yeni bir şeyimiz var. Hemen sağ tarafta yastığı sırtımıza takabiliyoruz. Şimdi kuralım. Size nasıl olduğunu göstereyim. Bu yastığı isterseniz ağaç evde kullanabilirsiniz ya da burada kullanabilirsiniz ya da başka haritalarda kullanabilirsiniz. Dilediğiniz gibi sırtınıza takıyorsunuz ve sağ tarafta yine her zamanki gibi bütün kozmetikleri nasıl açıyorsak onu da o şekilde basarak açıyoruz ve şu anda yastık yerde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda bana yardımcı olduğu için Bahar'a ayrıyetten teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Ayrıca kanalıma abone olursanız bana çok büyük destek olursunuz. Bildirim zilini açarsanız en yeni videolarımdan en önce sizin haberiniz olur. Sosyal medya hesaplarımın hepsi videonun altında ya da kanalın hakkında kısmında olacak. Discord ailemize her zaman bekleniyorsunuz. Hızla 1000 kişiye gitmekte olan kocaman bir ailemiz var. Bir sürü Sky Türk oyuncuyla tanışabilirsiniz. Oyunu birlikte oynayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.